Amcasının göz bebeği. Peygamberimiz amcasının evine geldiğinde sekiz yaşındaydı. Amca Ebu Talib ise kırk dört kırk beş yaşlarındaydı. Allah Resulü'nün geldiği günlerde amcasının Talib isminde bir erkek çocuğu ile Raita ve Esma isimlerinde iki kız çocuğu vardı. Daha sonra Ebu Talib'in başka çocukları da oldu. İslam tarihinde bu üç çocuğun isimlerini fazla görmüyoruz ama daha sonra doğan amca çocukları tarih sahnesinde yerlerini almıştır. Allah Resulü o eve geldikten sonra Akil, Cafer, Ali, Ümmü Hani ve Cümane doğmuştur. Cafer Müte Savaşı'nda şehit olan ve Allah Resulü'nün cennette Allah'ın iki kanat takacağı Cafer'i Tayyar diye isimlendirdiği kişidir. Ali ise hepimizin taşının tacı olan ve daha çocukken imanın tadına nasıl varıldığını ve bu iman adına neler yapıldığını bize gösteren ve öğreten kişidir. Ebu Talib, Haşim oğulları ailesinin büyüğüydü. Babası Abdülmuttalib'den sonra Mekke'de sözüne en fazla değer verilen kişiydi. O günün şartlarında çok fazla malı mülkü yoktu. Birkaç devesi ve koyunları vardı. Kendi imkanlarıyla ailesini geçindirmeye çalışıyordu. Ebu Talib ve hanımı Fatıma zor şartlarda olmalarına rağmen küçük Muhammed'i kendi öz çocuklarından ayırmadılar. Hatta öz çocuklarına gösterdikleri ilginin daha fazlasını Allah Resulüne gösterdiler. Ona verdikleri bu güzel sevgiyi ileriki bölümlerde okuyacağız. Şimdi biz Hazreti Ali'nin annesi olan Esed'in kızı Fatma'nın değer ve kıymetini biraz olsun anlamaya çalışalım.